Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bu videonun konusu beta üretmeden önce yaptığımız hatalar ve dikkat etmemiz gereken kurallar. Hepimiz normal olarak çok sevdiğimiz balıklarımızı aldığımızda çok heyecanlanıyoruz. Hemen bu balıkları üretmek istiyoruz. Hemen üretip yavrular alıp o yavruları satmak istiyoruz ya da o yavrulardan dolsun evimiz, odamız istiyoruz. Ama bu heyecan yüzünden üretimle ilgili çok önemli şeyleri gözümüzden kaçırıyoruz. İşte o detaylar. Çoğumuz şu hatayı yapıyoruz arkadaşlar. Artemia çıkartmadan balıkları çiftleştiriyoruz. Yavrular çıkıyor. Yavrular çıktıktan sonra da gruplara yazıyoruz. Artemia nasıl çıkartılır? Yavrular kabuksuz artemia'yı yer mi? Yavrular kuru yem yer mi? Arkadaşlar önce artemia çıkartmasını öğrenelim. Artemia çıkartma denemeleri yapalım. Emin olduktan sonra balıklarımızı çiftleştirelim ve öyle yavru alalım. Çünkü yavrular çıktıktan sonra 2-3 gün yumurta keselerindeki yiyecekle besleniyorlar ama o da bittikten sonra yavrular yemek aramaya başlıyorlar. Doğal olarak da hareketli cisimler ilgilerini çekiyor yavruların. O yüzden kuru yem, hareket etmeyen kabuksuz artemia gibi yemler yavruların ilgisini çekmiyor. Eğer biz yavrular çıkmadan artemia işini çözmezsek, artemia'yı canlandıramazsak yavrularımızın çoğu telef oluyor maalesef. O yüzden mümkünse üretime geçmeden önce artemia işini çözelim. Artemia işi o kadar zor bir iş değil arkadaşlar. Tuz ve suyu iyi karıştırdıktan sonra, oranlarını iyi ayarladıktan sonra ve artemia yumurtalarınızda da bir bozukluk olmadığı sürece çıkmama gibi bir şansı yok. 3-4 denemeden sonra bütün herkes artemia çıkartabilir. O yüzden arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Balıklarımızı eşleştirmeden önce, yumurtlatmadan önce yani artemia çıkartmayı öğrenelim, artemia çıkartmayı çözelim ve balıklarımızı öyle üretime alalım. Yavrular belirli bir boya kadar bir arada nüfusları fazla olsa da yaşayabilirler. Ancak belirli bir boydan sonra, örneğin 1 santime geçmeye başladıktan sonra yavrular arasında da bir hırlaşma durumu devamlı oluyor. Bu yüzden hacim ufaksa yavrularda bu daha da artıyor ve aralardaki boy farkı daha da artmış oluyor. Çünkü az yemlenen yavrular ufak kalıyor, daha çok yemlenen yavrular büyüyor. Dolayısıyla aradaki fark daha çok açılıyor. Örneğin 15 litrede 50 tane yavruyu 1 santim, 1.2, 1.5 santim boya kadar getirdiğinizi farz edelim. Ama bir süre sonra iyice şişme olacağı için, hacim küçük olduğundan daha fazla sıkışıklık olacağı için yavrular arasındaki hem boy farkı da daha çok artar, hem kayıplar vermeye başlarsınız, hem de genel büyüme de durmuş olur. O yüzden burada yapılması gereken en iyi hareketlerden birisi bu 50 tane yavruyu 15 litreden 50 litre gibi, 45-50 litre gibi ya da 60 litre gibi Daha geniş bir alana aktarmak ve yavruların rahat büyümelerini sağlamak. Yapılabiliyorsa şunu yapılması daha iyi olur. Yavruları iki boy ayırırsınız. İki boy büyükler ve küçükler olarak küçüklerin de daha rahat şekilde büyümelerini sağlayabilirsiniz. Üretimden önce eğer bu tip tesisler sağlayamayacaksak üretim işini biraz daha düşünmemiz gerekiyor. Arkadaşlar maalesef havalar ısındı diye çoğumuz ısıtıcıların fişini çekiyoruz ama bu çok yanlış bir şey arkadaşlar, gerek yok. Çünkü zaten ısıtıcılar ayarladığımız ısıdan, su sıcaklığı o ısıdan daha yükseğe çıktığı zaman zaten ısıtıcılar çalışmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ısıtıcıların fişini çekmemize gerek yok. Gece ve gündüz sıcaklıklarına yavruların daha az toleransları var. Daha çabuk hastalığa kapılabiliyorlar. O yüzden yavru büyütme akvaryumlarında eğer oda sıcaklığı sabit değilse mutlaka ısıtıcı takmaya çalışalım. Çok güzel betalar alıp hemen bu betalardan yavru alayım, hemen yavruları satayım umuduyla üretime girmek. Bence üretimde en zor iş yavruları büyütmek. Erkek ve dişi betayı eşleştirmek ve onları yumurtlatmak hiçbir şey. Ama en büyük iş yavruları büyütmek. Hepimiz yeni başladığımız zaman şu heyecana kapılıyoruz. En güzel iki tane balıktan alayım, hemen bu balıkları yavrulatayım, 50 tane yavru alayım, yavruları büyüteyim, 40 liradan satayım, ayda 20 tane satsam 800 lira yapar, oh mis gibi para umuduyla başlıyoruz. Ama bu iş o kadar kolay değil gerçekten. Bir de yavruların annesi babası ne kadar güzel olursa olsun yavruların da o kalitede çıkacağı da garanti değil. Zaten bir süre sonra bunların olmadığını görüyoruz ve işi boşlamaya başlıyoruz. Boşlamaya başladığımız zaman da hastalıkların bir numaralı nedeni temizlik aksadıktan sonra da hemen hastalıklar hortlamaya başlıyor. Sonrasında hemen gruplara yazmaya başlıyoruz. Betam'da kuyruk erimesi var. Betam kuyruk kıstı. Betam hareketsiz duruyor. Arkadaşlar yavrular hızlı büyüsün diye ne yapıyoruz? Protein ağırlıklı yemlerle besliyoruz. Dolayısıyla sular da bu protein ağırlıklı yemler yüzünden daha hızlı bozuluyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Su değişimlerini aksatmamamız gerekiyor. Özellikle yavruları kaplara ayırdıktan sonra da protein ağırlıklı yemlere devam ettiğimiz için ve kaplarda hacimler daha küçük olduğu için yavru balıklar bozulan sulardan çok daha hızlı etkileniyorlar ve çok daha çabuk hastalanıyorlar. Ortalama bir üretimde bile haftada en az 2 gün su değişimine zaman ayırmamız gerekiyor. Su değişimi saatinin balık sayısına göre değişeceği gibi en az 2 saat olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani haftada 4 saatinizi sadece su değişimi ve balık kaplarının temizliğine ayıracaksınız. Ve şunu unutmayalım arkadaşlar, hastalıkların en büyük nedenlerinden birisi aksatılan temizlikler. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoda beta üretmeden önce dikkat etmemiz gereken kurallara biraz değindim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma da abone değilseniz de Yine bu tarz yeni içerikler istiyorsanız ve yeni içerikleri daha hızlı takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olup yanındaki zile tıklamanızı rica ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.